Tarsus'ta Orhan Humus'a geldik. Evet. Şöyle bir mekan. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun efendim.
İsim neydi ustam?
Eser.
Eser Usta. Evet, bugün humusu tanıtacağız ustam.
Tabii.
Nasıl bir yemektir?
Humus.
Bilmeyen izleyicilerimize bir tanıtsak.
Humus Tarsus'a özgü yöresel bir yemek.
Evet.
Normalde meze olarak bilinen ülke genelinde aslında.
Evet.
Bizim burada yemek olarak tüketiliyor.
Hı hı.
Öğün olarak. Şöyle haşlanmış nohutlarımız var.
Hemen gösterelim.
Buyurun isterseniz şöyle. Haşlanmış nohudumuz.
Haşlanmış nohut.
Haşlanmış nohudumuzu bakır taslarımızın içinde dövüyoruz. Bu şekilde.
Bu hale geliyor.
Evet, tokmakla dövülerek bu hale geliyor.
Hı hı. Evet.
Daha sonra nohudun suyuyla açıyoruz onu. Haşladığımız su.
Evet.
Bununla iyice açıyoruz. Susam tahini. Tahin ekliyoruz.
Tahin ekliyoruz.
Evet.
Evet, şöyle gösterelim.
Aynen. Tahinle iyice harmanladıktan sonra, karıştırdıktan sonra ocakta ısıtırız biz bunu.
Tamam.
Biz bunu sıcak tüketiriz.
Evet.
Soğuk vermeyiz mesela meze gibi.
Hı hı.
Bu tahinle harmanlanmış hali.
Şöyle isterseniz.
Ocakta bunu iyice ısıtırız.
Evet. Şu an ısıtıyorsun.
Evet evet. Isıttıktan sonra bunu servis tabaklarına alacağız.
Hı hı.
Yağımızı ocağımıza koyacağız, tereyağımızı.
Evet.
Böyle bir porsiyon.
Evet, şu an servise hazır halde.
Evet, servis tabaklarını aldık.
Hı hı.
Bunlara baharat atacağız.
Baharat.
Evet, baharatlarımız var. Biraz kimyon.
Evet.
Biraz sumak.
Evet.
Birer tutam da maydanoz atacağız.
Maydanoz.
Evet. Bu arada yağımız ısınmış olur.
Evet.
Toz biberle beraber sos yapacağız tereyağımızı.
Evet.
Üstüne döküyorsun.
Evet evet sos olarak üzerine döküyoruz.
Sos olarak.
Bu şekilde servis ediliyor.
Evet, şu an yemeğe hazır.
Yemeğe hazır.
Evet, aşama aşama gösterdik.
Tabii tabii. Bunlar böyle masaya gider, yanında turşu, garnitür olarak ekmekle tüketilir yani.
Yapılışını. Evet. Evet. Kaç yıldır bu işte meşgulsün ustam?
Ortalama yirmi yıla yakındır bu işin içindeyim.
Evet. Bir de yerimizi söylersek ustam. Tarsus'ta.
Tarsus'ta Makam bölgesinde Orhan Humus.
Evet.
Makam bölgesini herkes bilir. Eski cami bitişi Orhan Humus.
Evet. Mekanımız da bu şekilde.
Herkesi bekleriz.
Evet. Evet.
Yolu Tarsus'a düşen herkesi bekliyoruz.
Evet. Herkese bu güzel lezzetleri yemeye bekliyoruz ustamızın yanına.
Tabii. Kesinlikle.
Oldu. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.